Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Eğitimini tamamladıktan sonra ülkesine en iyi şekilde hizmet etmeyi düşünüyormuş. Bildiğin gibi bu düşüncesini de gerçekleştirdi. Fakat eğitimini Kuleli Askeri Lisesi'nde almamış. Bugün Makedonya sınırlarında kalan bir şehirdeki askeri liseye kayıt olmuş. Aradığımız şehrin bir diğer adı Bitola'ymış. Kuzenim Makedonya'nın ikinci büyük şehri olduğunu yazmış. O dönemde Osmanlı sınırları içinde olan bu şehir Atatürk'ün gençlik yıllarını geçirdiği yer dostum. Tırtık kulak, Pelagonya Vadisi'nin güneyine, ülkenin Yunanistan sınırına doğru gitmemiz gerektiğini söylemiş. Zarfa ulaşmak için bu şehre gitmeli ve etrafı iyice araştırmalısın dostum.
İzninizle geri sayımı başlatıyorum. Zarfın yerini bulmak için herkes acele etsin.
Dostum, harita www.tilkitakipte.com veya www.trtçocuk.com adresinde seni bekliyor. Sen neyi bekliyorsun? Hadi artık, zarf seni bekliyor.
Hoşça kal.